Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Khufra oynayacağım. Bayağıdır Khufra'yı almıyordum. Yine sıralı da girdik. Mahir, ben, Batu girdik. Batu'nun kendi hesabı değil şu eski gördüğünüz Batu. Gos aldı, Mahir de Çu aldı. Mid'e beraber gideceğiz. Karşı takım da iyi oldu yalnız he. Fena değiller. Bizimkiler tanıdık çıktılar. O yüzden böyle piklerde yardımcı olduk onlara. İnşallah güzel bir oyun geçer ya. Sıralı da bayağıdır Khufra oynamıyordum he. Size eğer unutmazsam maç sonunda sokak puanlarımı göstereyim. Arkadaşım biri yazmış yorumlara. De o kadar kasmıyorum ki artık, bıraktım ya. Nerf'ten sonra bir de hala Khufra banlayanları görüyorum. Sakın bir daha Khufra banlamayın. Khufra artık oynanır gibi değil. Yani Khufra artık oynanmaz. Q'sunu içine ettiler biliyorsunuz. Kıydılar benim heroma. Başlasın da bakalım bir. Kimi bekliyoruz? Oğlum, Suriye'den bağlanıyor herhalde bizim adam. Ben de bağlanıyorum. Ben oğlum böyle olmazdı lan. İnternet çekmiyor. Mide mi gitsem, Lane'e Mahir'le mi gitsek acaba? Şu an onu düşünüyorum da. Mide giderim ya. Batu'yla birlikte oynarız. Gus Legends'i de almış baksana. <laughs> Başlayalım. Baskınımızı alalım yine. Oyunun sesi nasıl? Normal. Şunu da kapatayım. Q'yu mu at? Ben her zaman W ile başlarım ya. Faşamız var midde, eğer oyun falan uzarsa sıkıntı çekmeyiz. Şu nasıl şu oynayacağız artık. Bu buff'tan başlayacak Batu. Buff'ını çalmam yok mu bunun? <laughs> İnfaz mı girmiş? Kadita da infaz girmiş. Hilda pislik çağıracak ya. Şu Hilda oynayanlar bana kafası bozuk ya. Bak tank girmiş bir de. Bizi yorar gayrı burada. Ben o Kadita da geldi. Batu'nun buff'a görüşe gideceğim de yok. Buff sıfırlanmasın. Batu'nun çarpı var. Çarpı olan var mı? Yok. Gel Batu'na. Biz bunu bak çime girmiş ya. Ne var bu çimde sürekli buraya giriyorsun. Güzel çaldırmadık. Ya çarpı olmadan buraya gelmesi hataydı. Öldü zaten. Vur buna. Skill atamaz. Bende kalmasın, bıraktım. Lan kaçıyor da ha. Çok güzel, öyle basarsan böyle cezanı yersin kardeşim. Aha tuttu tuttu tuttu. Git. Ulan tuttu da. Aman aman Hilda nasıl geliyor? Faşa çık. Badant da oynuyor da aslında buraya yok. Ben Batu'nun yanına gideyim ya. Buraya da şimdi 3 günde alır o. Aman ölme. Güzel. Safını attı ta. Ben midden bir XP alayım da şuradan 3 olayım. Geberdim XP diye. Alayım şuraya böyle.
Mid'de oynayacağınız zaman bak böyle mid, sizin ormancınız aşağıya falan gittiğinde siz middeki bu farmı alıp XP alın buradan. Yoksa levelde gecikirsiniz. Burada bu. Tuttum bunu. Bu tuttum da bu var ya bizim ciğerimizi söktü herif burada ya. Aşağıya doğru ben de gideyim bakalım. Bekle bekle bekle. Bekleyin, o kaleti tutacağım. Minyonlarla birlikte içeri girsek mi acaba ya? O adam geri çekildi. Mahir'in girmeye gönlü yok. Batu'yla birlikte gidelim. Batu yengeci alamış keşke. Aa gel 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 gel. Lan Mahir'in attı adam, ben de attım. Güzel, bende kalmadı. Ben şurada şu tarafa gideyim. Birazdan o kalete de gireceğim. Saldır. Saldır saldır Batu gel. Yürüyün abi, baskın basanındır, yürüyün. Bu tarafa gelir, gelmedi. Skill kuleyi taklıyorum. Bana kalmayacak. Ben burada Hayabusa'nın yanına gitmem lazım. Oy Batu'ya kıydılar. Keser yalnız o bize. Fiskemi atmak zorunda kaldım. Gel. Lan mana yok lan, ulti atamadım. Allah'ım ulti atsam hepsini duvara sabitledim. Geri çıkıp bir base atalım. Oğlum çok iyi TP yaptık he. Yani bu hero ne kadar nerf yese de benim elimde güçlü, görüyor musunuz? Yani ismimiz boşa, My name is Khufra değil. Gidelim bakalım. Turtle'a gireriz birazdan, iyi olur. Bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Batu buna... Batu da hani bir değişik ghost oynuyor ya. Baskını mı çıksam acaba? Gidelim bakalım, aşağıya doğru gidelim. Gel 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 gel. Kalet buradadır Batu. Bekle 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 bekle. Geleceği yok ya, neyse. Geleceği yok. O adam zaten orada var ya, pusuya yapmış baksana. Bu Hilda buraya gelir yalnız. Bu Hilda burada mısın lan? Kadita buradaysa Hilda burada bir yerdedir. Aa çimdeymiş zaten. Renk etmez ama havada tuttum onu. Ben öldüm.
Mahir vardı da sattık ya. Mahir'in bokunu öldüm valla. Duvara da atamadım orada ya. Şu işte şuradaki fight'ta zor duvar atılıyor. Duvar yok ki. Nereye atayım ben? Farm kaçmış bizim takımın. Farmda geriyiz he. Ulan killere geriyiz oğlum adamlar. 7-3'müş lan. Neyse az az ciddi olalım da şu maçı bir taşıyalım. Badang'ın muza durumlar nasıl? Zorlar mı? Zorlamaz. Faşı çok erken açtım ultini. Şu Kacita'ya oyun verirsen bana yazıklar olsun. Bu Hilda burada bu arada. Değilmiş. Geliyorum oraya doğru. Double kill'iniz var lan orada. Lan skill'im olsa var ya. Gir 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 gir. Gel. Lan oğlum. Lan oğlum size yazıklar olsun lan. Vallahi size yazıklar olsun lan. Adamı nasıl tuttum gelmediler la. Gel buff'ına gel. Fiske de boşa gitti o değil.
Kuleniz yıkıldı.
Her yerden kule veriyor aynı. GG olacak bu maç. Acil çözüm üretmem lazım. Bazen o kaleti kesemezsin ki. Hilda şurada, Hilda şurada. Hilda şurada, görüş vereyim. Çıkmış. Adam sapık gibi oynuyor hani ya. Çok güçlü çar valla. Kalet ölmüyor. Şuna bakar mısın ya? Yanıma doğru gel Mahir. <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum Mahir benim görmen lazım. Bari gider ayak ultimi atayım ne öreyim. Deli olacağım. Hayabusa'yı bari 3K vurmuş. Allah Allah. Valla bayağıdır hard maç oynamıyordum ha. Badang 0-3 gidiyor. Bize gelen sololar yine şaşırtmıyor.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Hayabusa'yı biz nasıl tutacağız şimdi? Adam 3-0-3 farma bak. Bizim takımdan iki kişi toplaya Hayabusa'nın farmı etmiyor o derece yani. Neyse durun bakalım. Faşamız var. Batu'nun elinde Ghost var. Mahir 2-3 item çıksın teklemeye başlar ultiyle. Biz de eşekleri tutarız herhalde.
Kuleniz saldırı altında.
Şurada görüş vermem lazım ki bu adam buradaymış.
Katletti.
Ha, bir vermediğimiz kaplumbağa kaldı, onu da verdik.
Pusumuz yok mu ya? Aman bak. Hayabusa teke tek yakaladığını var ya. Yemin ediyorum. Ultisini atar mı diye baktım da yok. Gel gel. Batu gitme. Mahir kule açıyor aşağıdan güzel. Hilda hala burada bir yerde olabilir. Bunu oynarız aslında. Gelmiyorlar ki. Vallahi gelmiyorlar. Deli olacağım. Batu madem gelmedin oraya buff'ını alsana bari ya. Buff'ına çökecekler Batu'nun şimdi. Ultim de yok benim. Skill atamaz. Skill atamaz da şey bozdu beni Kadita. Hay. Kesersiniz onu, asistim var onda. Hepsinde var asistim. Çok iyisiniz. Benim ölmem bir sıkıntı değil. TF'yi kazandık. Bir daha vur ona. Oğlum. Var olun lan. Ben olmasaydım var ya tam bir herifler bunlar ha. Basını çıksam mı? Çıkayım ya. Cesaret maskesini alalım bakalım. Yani siz de tank oynayacağınız zaman sizin ölmeniz önemli değil. Önden gidin taklayın. Bak ben gittim. Ya ben girmesem bunlar TF başlatmayacak. Ben ölüyüm, takım kalsın. Farmda en azından biraz toparlamışız.
Geri çekil.
Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Maskeyi de aldım.
Kule yıktı.
Buff'lara çıkacak. Dakika 8.56. Bir basarız aslında ya. Faşamız var. Bizim faşa oynamayı bilse bu maç şimdi buralara kadar bile gelmezdi. Batu seni zor tutamadım. Tutaydım. Bırakın lan adamı.
Lord yakında dirilecek.
Abo gelse keser, ben Hayabusa'nın yerinde olsam gelirdim. Aha aslansın lan Batan.
Takımın bir
Batu şuna vur Batu. Onu da ben aldım bak hele. Esmer'in ultisi var.
kana susamış. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Şuna Allah rızası için biriniz vurun lan. Hero ölmüyor ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bu ama sen ölümsüz değilsin ki ne kadar da iyi oynasan. Deli deli davul gibi kaçıyor bak hele. Gel buraya lan sen. Çok iyi çok iyi. Esmer geliyor. Bastım hızı. Gireriz gireriz. Oyna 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 oyna. Vur şunun da kafasına. Harikasın la bu işte la. Yaratıcılık budur abi ya. Ölümsüzlük çıkayım. Bir anda toparladık. Yalnız çok hard maç. Aha, Mahir onu kesemem ki. Şu hero'ya bak. Şöyle hero mu olur ya? Bunu da bir ara tank olarak oynayacağım. Çok iyi olur.
Çok hard maç geçiyor ya. Şu an acayip keyif alıyorum. 12-12 skor. Ben buff'larına gidip görüş vereyim. Ses alamadım buralardan şu anda. Haya buff'a gelir mi? Birazdan. Red'den mi başlar? Buff'tan başlar. Lan! Sen böyle nasıl görüyorsun buraya ulti atıyorsun? Gir la gir la gir la. Oo. Atın. Ultiyi bana atın. Aferin size. Hayabusa skill attırmamam lazım. Çok güzel. Öf, Mahir kafaya ne ultiydi la. Hala tanklıyorum. Batu'nun skillinin gelmesine 3-4 saniye vardır. Öleceğim. Attırma fiskem işte. Bak gelirler daha zor ederler. Bak <laughs> biri hala şurada bak. Gideyim de rahatsız edeyim. Bak ne yapıyorsun burada sen? Ana gitmiş lan. Niye ara gitmiş oğlum bu? <laughs> Hero deli dara gibi koşuyor ya. Ölümsüzlükten sonra bir AP direnci daha çıkarım ya. Batu kasmaya başladı. 7-3-4 çok güzel. Faşa da oynuyor. Burada Kalet beni nasıl gördü ben hala ona şaşırdım. Allah Allah, ben mi görüş verdim acaba? Bizim biraz badank zayıf da o da olur ya, sıkıntı yok. Buff'lar var mı hala? Gorlar mı oğlum, gorlar mı? Millet aç. Öf, Batu'nun vurduğu hasara bak. Bunu tutsam kesemek ya. Saldır saldır. Kalet oynayanlar kendine bölümsüz sarıyor. Allah daha taş uçtum. Attım ikisini de. Atamadım. Ölmek istemiyorum. Kesersiniz onu. Ben orada kimin biri saf attı orada gördüm. Ha, ikisi de safı varmış. Hele tuttum birini de. Şurada bir pusuya atayım. Bunlar Batu'nun burayı temizlemeye gelirler. Bak bak bak. Bak gelecekler, iyi bakın. Lord mu? Gerçi Hayabusa gelir ya. Geliyorum Batu, geliyorum. Aklı yerinde olan bir sen varsın, gel. Görüş vermem lazım. Kadita burada. Sesi almışlar mı ki? Lan Batu da bunu kesemez ki şimdi tek başına. Esper gelmiyor neyse. Yukarıdakiler bizimkiler oyalıyor. Hay Lord gibi. Aldık güzel. Şahin mi çıksam Athena mı? Athena ver ya. Tutarım onu. Neyse tamam. Hilda buralarda bir yerde olabilir tam diyecektim. Bu adam hep buff'a yakın oynuyor. Ona gireriz ha bu arada. Neredeler ki acaba? Mahir onu bir ve birde kesemez ki. Onu orada düşürse çok güzel olur aslında da. Öldürdü lan valla.
Ba iki kişi geldiler. Bay bay Mahir'e. Mahir'e öte dünyadan selamlar. Gel Batu. Lan bu da burada pusuya yatmış oğlum, siz psikopat mısınız? Eyvah, satan satana. Şöyle hepsini bir duvara atarsam. Of, oynadık he. Biri görsün, biri görsün, bir ulti atla. Allah rızası için lan. Şuna bir ulti atla. Badan vur şuna. Of. Base base base. Şurada Batu'yu kurtaramadım. Dördünü birden duvara attım da. Batu'ya kıydılar orada. Lord araya gitti sadece ya. Mahir keşke aşağıda şey yapmasaydı, gitmeseydi aşağıya. Lan bir süper minyon daha açmamız yok mu? Bizim minyonlar iyi vuruyor da. Kadita, adamlarla Kadita. Bunlar da kim iyi oynamıyor lan? Biri iyi oynamıyor. Gel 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 gel. Wow, adam bana iyi fakeledi la. <laughs> Yemin ediyorum. Eski Khufra olaydı o range'den onu tutardım. Arkamdan Faşa'ya güveniyorum. O yüzden belli bir alanı tutmaya çalışıyorum. Attı bu bunu. Hayabusa'yı da stunladım. Bunu sahnesinde teklemeniz lazım.
Düşman katledildi.
Az canım var ama hala gidiyorum. Benim ölmem sıkıntı değil. Ölümsüzüm var.
Düşman 2'de 2'de 2.
Allah. Mahir gel gayrı. Hop. Onu da ben alayım. Vallahi çalmak için atladım ha. Geberdim kill diye. Bir kıyamet kanatları çıksak iyi olur. Oy ne güzel maç geçiyor be. Vallahi. Maç bitermiş lan aslında. Ben keşke niye base attım, aklım yok ki. Kadita'yı bir... Batu ultilemen yok mu Kadita'yı? Harikasınız. Biter biter biter. Komayın lan. Koma koma vur.
Rakip katledildi.
Bitir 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 bitir. Lan Hayabusa. Lan oğlum minyon yok. Talihsizliğe bak. 3, 2, 1. Gel.
Takımın bir kule yıktı.
Ama Batu. Tamam bende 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 bende. Ha, işlerindeyim. Bu psikopat herif şey çıkmış, ölümsüzlüğü çıkmış. Lan arkada bizim herifi kesiyorlar. Ay yanlış kullandım. He kalete. Bir sen zekisin. Tutacağım birazdan, bekleyin. Aslında ölümsüzüm var. Ölümsüzüm yok işte, girmemem lazım da. İçimden bir ses gir Ekrem diyor.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada?
Takım arkadaşın katledildi.
Allah'ım topuk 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 topuk.
Buraya kadar.
Ölün ölün. Biz burada durdukça satıyoruz.
Düşman 2'de 2 attı.
Bari Mahir kaçsın diye bilerek bu hareketi yaptım arkadaşlar. Yoksa orada Mahir'e de salça olacaklardı. Çok öldüm ben bu hiç. Allah Allah. Benim farmım karşı Esper'den neyim fazla ha. Hilda'dan da fazla. İyi farmlamış gene. Mahir'e bak 3-6 gidiyor, beni tüm öldürüyor. Lord verdik herhalde ya. Bu oyunu buradan verirsem ağlarım ha. Ciddi ağlarım. Aynen Lord'dalar. Gitmez gitmesin Lord. Bu oyun nereden nereye döndü gördünüz mü? Şurada bitmedi. Şimdi Mahir adamlar oyun bitirecek. Mahir ne yapıyor orada? Bari oraya kadar gittin çal la. Badam sen de oraya tut. Çalamadı. Lan lan atlar oraya. Ay olur olur, sıkıntı yok.
Seri katile bağladı.
En azından denedi. Çalamayacağı zaten belliydi de. Bizim buff'lara çöküyorlar. Batu'nun o buff alması lazım. Güzel. Lord'u tutarız. Sıkıntı değil. Bizim zaten her yerden süper minyon çıkıyor. Minyonlar bile Lord'a zaten çok hasar vurur. Hayabusa'yı oynar mıyız? Badan çok güzel görüş verdi.
Geri çekil.
Şurada tutmaz mıyız? Batu sen ama orada çok durdun Batu. Harika. Gel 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 gel. Kalet arkada oğlum, bunlar bizi var ya Mevlana kıskacını aldı lan. Batu gitme ona. Benim Hayabusa'yı tutmam lazım. Hayabus, bir gözüm Hayabusa'da. Geri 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 geri. Aman girmeyin var ya, bir satarız bir satarız. Kafayı bozarsınız. Of. Herif iyi ulti attı da. Gelir misiniz acaba? Çok iyisin Badank.
Takım arkadaşın katledildi.
Fiskeyi atacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Tuttum bunu.
Düşman katledildi.
Ay ay ölümsüzlüğüm var, ölümsüzlüğüm var, ölümsüzlüğüm var ama yine de bir geri oynamam lazım. Şunu satıp direkt şunu alayım.
Saldırı altında.
Her yerden kule verdik ya. Ölmüyor ki hero ya. Vallahi nasıl bir heroymuş bu Kalet. Geri çekilin. Lan mid gidiyor, mid gidiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Mid'i de verdik. Mid en önemli kule ya. Var ya ben mid'i verince yemin ediyorum evladım ölmüş gibi üzülüyorum aynı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu arada atma. Mahir sen ne yaptın?
Kuleniz yıkıldı.
Kadita burada. Harika.
Düşman kana doymuyor.
Tuttum bunları. Lan arkada. Of. Batu'nun ölmesi çok kötü oldu. Lan şu oyunu verirsem yemin ediyorum ağlarım ya.
Düşman katledildi.
Gel buna.
Buraya kadar. 2'de 2.
Gireriz gireriz gireriz. Attım duvara. Harikasın Mahir. Allah'ım bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç? Oyun bitmiyor ya. Beyz atam gidelim de beyz atam. Ölümsüz şeyi satsam mı acaba Ignite'e? Ama yok ki o zaman hareket hızımız yok. Zaten 320 ile koşuyoruz. Ama şimdi kabul edin iyi tryhard maç geçiyor. Değil mi arkadaşlar? Yemin ediyorum. 30'a 27 baksanıza. Hiç adamlar da ezilmedi. Farmlar da çok yakın. Bunu sen alma geri. Batu aman gel Batu. Aferin Batu onu almasaydı skill'leri zor dönerdi. Buff'lar var mı? Hiç ittiren yok ki. Mahir bekle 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 bekle. Buff'lar var mı? Gel buff'larını al Mahir. Mahir gel. Şuraya inşallah Allah'ın izniyle biri görecek. Görmüyor. Başka zaman olsa buff diye geberirler. Geri. Saldır değil, saldır değil, geri. Hilda'yı çok güzel çıkarttık. Harika. Bak satıyorlar işte bak. Bize hiç gerek bile yok. Adamlar satıyor. Çok güzel. Bekleyin. Skill'ime 3 saniye, 2 saniye. Nihai Mahir'in de beceri açık. Low şey tuttu. Oğlum çok iyi kompozisyon. Harikasınız. Lan o adamı ben tuttum, siz nereye attınız? Bozdum bunu da. Hala buradayım, hala buradayım. Ölmüyor ya. Kalet vallahi ölmüyor ya. Ne illet bir hero sen ya. Bekle bekle. Oğlum harikasınız lan. Şimdi tutacağım. Şimdi tutacağım. Esmer fokus. Oğlum nereye atlarım lan? Dağa taşa uçtum. Kule bana vuruyor. Ölümsüzümü verirsem oturur ağlarım. Ultiyi boşa attık ya. Ne zamandır tutturamıyorum. Başka zaman olsa aramazlar. Oyunu bekliyorlar benim. Kule oh be. Allah'ım. Ne güzel maçtı be. Kaç oynadım acaba? Ama çok öldüm ya. Dur oğlum bir arama ya.
Bakalım kaç gitmişiz. MVP baba. Bize nerf işler mi oğlum? Bize nerf işler mi? Güzel. Şunların hepsine şöyle like vereyim. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara hangi şampiyona hangi itemi çıkayım yazın. Biz Argus'u zaten yorumlardan gördüm. Tank çıktı diye öyle bir delili yaptım, gördünüz. Yine de yazın. Görüşürüz. Bay bay.